Öf ya, gidem var. Dondurmacıya gideyim bari. Dur koşalım. Niye böyle yavaş yavaş paytak paytak gidiyorsa. Öf. Telefonun şarjı bitecek. Dur bakalım. Tamam, şarjı doluyor. Şimdi dondurmacıya gideyim. Ice cream abi. Uç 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 uç. Adamın parasını buraya bıraktım da bari ücreti ödem. Kart yok ki, neyle ödeyeceğim? Dur. Kartım buradaydı. Tamam, para ödendi. Şimdi birazcık ice cream yemeye zaman. İngilizce konuşuyorum ya, böyle bir şey mi var? Neyse, dondurmanın keyfini çıkartalım. Oh, çok güzel. Böyle bir dondurma keyfi yoktur ya. Evet, dondurmam bitti. Şimdi gitme zamanı. Evime gideyim. Evime gideceğim. Birazcık sallansam mı ya? Eve gitmeyeyim, birazcık sallanam. Lan takla atacağım. Dur. Heh. Sallan ya böyle işte. Hop. Birazcık kötü yapmış olabilirim. Hop. Oha, oldu be. Ne proyum ya. Bu daycare'da da. Niye bu dükkanların hepsi boş ya? Dur. Bir evime gideyim bari. <clears throat> Kıyafetimi değiştireyim. Kaç gündür bu kıyafetleyim. Gir.
Bu kız niye beni kucağına almak istiyor? Yok, gelmeyeceğim. Kapı çalıyor. Kardeş ne oluyor? Benimle muhatap olmayın. Öf öf. Dur bakalım. Ha, ne oluyor? Misafirleri böyle atarım evden. Ağlamasınlar. Zile basmayın yeter. Şimdi seni de banlan da sen bir gör. Hadi yallah. Paralarım var. İşte benim paralarım burada. Para çok şarkısını söyleyeceğim. Para çok, para çok. Neyse lan ben üstümü değiştirecektim. Dur bakalım. Üstümü değiştirelim. Tamamdır. Üstümü de değiştim. Birazcık balkona çıkamıyor. Jacuzzi. Yes. Allahu Ekber, buradan bir atlasam var ya. Daha askere de gitmedim zaten. Askerliği erteledim. Askerliğe gideceğim. Ne oluyor ya telefona böyle? Telefonu bir şarja taktım. Ne sesi lan? Kim çalıyor lan o kornayı? Patlatırım sizin kornanızı ha. Mallar. Burada ızgara yapacağız da. Benim keyfimizi bozmayın.
Yes. Birazcık telefona bakalım. Izgaralar olmuştur be artık. Ya kornaya basmayın ya, Allah Allah. Of, şöyle hamburger. Ben niye bu hamburgerleri pişirdiysem yemeyecektim de. Öylesine. Şuna da götürdüm. Bilgisayarcıya, düzeldi bu da. O haram. Evet, banka hesabında çok para var. Çünkü ben bir zenginim. Para çok, para çok. Neyse uyuyayım artık ya. Oy, ne rüyası gördüm lan ben az önce. Çok güzel bir rüyaydı. Neyse aşağı ineyim, birazcık elma yiyeyim ya. Elmaya bayılırım. Ve severim de. Çok seviyorum elmayı. Çok çok çok. Rap, nam nam nam. Elma bitti. Muz yiyeceğim. Yes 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 yes. Havada zaten aydınlanıyor. Bari birazcık televizyon izle. Evet, Survivor izlemek en iyisidir. Esniyorum ya. Bari gideyim yatayım.
Yine kornaya basıyorlar. <clears throat> Ay. Tekrar uyandım ya. Dışarıya çıkayım birazcık arabayla gezeyim ya. Evde bunaldım. Bir garajı açayım. Otomatik açılıyor zaten. Evet, şunun hızını da arttırayım. Uçalım baba. Aa. Aa. Ah. Çiftliğe geldim ya. Burası benim köyüme çok benziyor. Ne ötüyor lan? Carcı ötüyor. Nerede? Nerede karga ötüyor lan? Bir yerde karga öttüğüne %100 eminim. Buralarda değil. Çitlerde değil. Hiçbir yerde değil. Öf. Sıkıldım. Çok çok sıkıldım. Artık zevk vermiyor. Köye de gitmeyi istiyorum ama nasıl dayanacak ki bunun benzini zaten anca yeter. Bizim eve. Allah. Eve zor yeter bunun benzini. Çok yakıyor. Ya da ben çok yakmışım o kadar. Dur lan, benzinciye niye gitmedim? Hayır.
Benzinciye gitmedim. Çok büyük bir suç. Hı. Benzinci. Arabaya çarptım ya. Arabaya bir şey olmuyor ki. Araba ayı gibi. Neyse ben de bir şeyler alayım. Bakkalda. Açıl. Mavi Doritos. İyiydi bu kadar. Bir tane sosisli alalım. Ne kadar abi? Hiç kimse de yok ki. Dur. Ödeyeyim de. Hadi. Şimdi bir tane de bana sosisli yiyeyim. Tamam, benzin de dolmuş. Tamamdır. Şimdi uçabiliriz köye belki. Uçalım, uçalım, uçalım. Ah, lan. Nereye girdim be? Ev sahibi bana kızacak. Oh be. Sonunda çıktım. Ah. Ben niye bir sarhoş gibi sürüyorum arabayı ya? Dışarıda birazcık telefon izleyeyim ya. Sıkılıyoruz, ne yapalım. Bu kim ya? Hayır, vermeyeceğim. Git. Evet, arabayla güzel bir fotoğraf. Evet, fotoğrafımızı çekelim. Çıkıt. Tamamdır. Çektim. Bakayım. Güzel olmuş. Niye arabayı garaja koymuyorsam? Arabanın çok masrafı var. Yeni bir araba alacağım galiba.
Hey. Havuz yaptırmıştım doğru ya. Şimdi bir tane zıplayacağım. Arkam dönük ha, arkam dönük. Bak. Bak bak bak. Geri. 1, 2, 3. Yes. İşte bu kadar. Yes, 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 yes. Her şey. Kıyafetimi atmadım çünkü ben bir deliyim. Ha. Yes, yes. Neyse bir kere daha gireyim. Bombastik. Öf, öf, öf. Bakayım telefona ya. Telefon da delirdi. Telefona da format attıracağım belli.